Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. E, kanalımıza yeni abone olanlar var. Onlara ekstradan hoş geldiniz diyeyim. İyi ki abone oldunuz. E, sizler varsanız kanalda var. Sizler yoksanız kanalda yok. Kanal yoksa biz de yokuz. Bu iş böyle uzayıp gidiyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz haftanın üç gününü geride bıraktık. E, dört gününü geride bıraktık. Şimdi ilk gün bayağı bir satış yemiştik. E, ama iki gün, üç gün güzel gitti. E, ben aslında bu gidişatı beğendim. Şöyle beğendim. Birincisi endeks on binin üzerine atamadı ama e, yükseliş bütün hisselere yayılması güzel bir şey. Yani e, bütün e, yükseliş hemen hemen bütün BIST otuz hisselerinde ve yan tahtalarda, yani istisnai hariç, istisna hisseler de var tabii. Haricinde genele yayılmış bir yükseliş var. Şimdi yarın haftanın son günü. Eğer ki yarın da e, günü bu şekilde buna yakın bir yükselişle kapatırsak önümüzdeki hafta, hafta için bizi daha güzel günler bekliyor diyebiliriz. E, biliyorsunuz aslında ilk e, iki gün biraz sıkıcıydı, kötüydü. E, sonrasında ne, ne hikmet olduysa dün öğleden sonra bir toparlanma başladı. Bayağı bir toparlandı. Bugün de iyiydi. Aslında toparlanmanın e, sebebi şuydu. Aselsan'ın bilançosu çok iyi geldi. Aselsan biliyorsunuz dün bayağı bir artı beş artı altılarda falan kapatmıştı. Bugün de gayet iyi. Şimdi Aselsan'ı e, S D T Uzay ve e, diğer bir tane daha vardı, ismini hatırlayamadım şimdi. E, savunma hissesi takip etti. E, bunları da diğer hisseler takip etmeye başlayınca e, dün bayağı bir öğleden sonra pozitife geçtik. Bugün de bu pozitiflik e, devam etti arkadaşlar. Enerji hisselerine yansıdı. Astor da maşallah bayağı bir endeksi taşıdı. Yani hepsi taşıdı ama o öncülük yapan, yani Astor'la e, Aselsan bu yükselişte öncülük yaptı. E, Aselsan'ın bilançosu çok iyi geldi. E, Astor'un bilançosu gelmedi zannedersem ama Astor zaten iyi. Yani bilançolarında, daha önceki bilançolarında da sorun yok. Ben zaten e, bundan iki üç ay öncesinde enerji hisseleri iyi olacak demiştim. Bayağı bir e, gitti yani onlar. Astor, Odin, e, Miatek, Alfas. Gerçi Alfas'ı son zamanlarda biraz üzdüler ama o da bir elli liradan altmış beş liralara falan gitmişti.
E, şimdi eğer ki yarın da buna benzer bir kapanış yapabilirsek veya buna, buna yakın bir kapanış yapabilirsek önümüzdeki haftalarda bizi e, güzel günler bekliyor diyebiliriz. E, yalnız şöyle bir durum da var. E, ben bunu edindiğim tecrübeler istinaden e, söyleyeyim. Herhangi bir bilimsel açıklaması yok. Bilimsel açıklamasını bilen varsa yorumlara yazsın. Bizim borsamız maalesef Ramazan ayında genelde hacimsiz olur. Genelde böyle bir tatsız tutsuz olur. Hani böyle çok aman aman bir düşüşler olmaz ama uçup da kaçmaz da. Hani e, bu sene belki bunun farklı olabilir. Çünkü Ramazan öncesi bayağı bir düştük. E, benim gördüğüm bir, ya ben bir on yıldır falan borsanın içindeyim. Genelde bu böyle olur. E, hele Ramazan ta, e, bayramı tatili <laughs> bir de dokuz günse görünürde daha da kötü olur ama bu sene zannedersem dokuz gün tatil olma ihtimali hiç yok gibi. Bu borsa için avantaj. Borsa arkadaşlar hiçbir yani daha doğrusu borsa demeyeyim, para piyasaları hiçbir zaman tatili sevmez. Tatili <laughs> insanlar sever, biz severiz. Aslında ben de sevmem çünkü ben borsa kapalı olduğu zaman, finans piyasaları kapalı olduğu zaman çok uzun tatillerde böyle hani cumartesi pazar falan idare ediyoruz ama hani böyle dokuz günlük tatillerde falan ben sıkılıyorum. Çünkü böyle günler boş geçiyormuş gibi oluyor. Ya diyorum işte bayramın böyle o dokuz günlük tatilin dördüncü, beşinci gününde ya diyorum şöyle bir mucize olsa da şu borsa bir açılsa neşelensek falan diyorum mesela. Ee, ama bu sene dokuz gün olmayacak gibi. Ee, şimdi ben e, bütün İslam aleminin Ramazan'ının hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını şimdiden dilerim. Umarım e, kazasız, belasız, jeopolitik risksiz veya minimum jeopolitik riskle bir Ramazan ayı veya Ramazan bayramı geçiririz. Herkese e, şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Tabii videoyu burada sonlandırmıyoruz. Ben e, çok da uzatmak istemiyorum ama başka değinmek istediğim konular var. Şu an bir e, dört dakika falan olmuş zannedersem. Biliyorsunuz arkadaşlar şimdi e, borsa ile ilgili veya finans piyasaları ile ilgili herkes bir video çekiyor. İşte veya işte kanallarda, T V kanallarında, işte Twitter'da, şurada, burada. Yani borsanın veya finans kanallarının olmadığı sosyal medya mecrası yok. Yani her yerde var. Ben sadece YouTube'da yayın yapıyorum. Başka hiçbir, yani sosyal medya hesaplarım var ama orada borsa ile ilgili bir paylaşım yapmıyorum. Ee, şimdi çoğu duyduğunuz işte terim, işte borsa işte kurtlar sofrasına döndü.
E, veya e, biz borsacı olduk mu? Ben iyi bir borsacıyım, kötü bir borsacıyım. Yani şimdi bunların referansları nedir? Yani şimdi borsa kurtlar sofrası mı? Şimdi şöyle bir şey, borsanın mantığı şudur aslında. İyi bir borsacının mantığı şudur. Aldığınız bir hisseyi ne kadar zirvede satabiliyorsanız, zirveye ne kadar yakın satabiliyorsanız veya aldığınız hisseyi e, tabanda, yani ne kadar alttan alabiliyorsanız siz o kadar iyi bir borsacısınız. Yani e, para miktarınız önemli değil. Yani amaç e, dipte alıp zirvede satmak. Ama bunun bir de öbür madalyonun öbür yüzü var. Şöyle öbür yüzü var. Siz dipte sattığını aldığınızda size satan birisi var. Siz zirvede geri sattığınızda sizden alan birisi var. Yani siz düşükte birinden alıyorsunuz, yüksekte de birine satıyorsunuz. Eğer ki borsaya böyle bakarsak o zaman tabii ki kurtlar sofrası. Çünkü siz kâr ettiğiniz zaman, yani siz bir hisseyi tabanda alıp zirvede satmayı becerebildiğiniz kadar zaman veya zirveye çok yakın bir seviyede satmayı becerebildiğiniz zaman, alırken de tabana çok yakın seviyede almayı becerebildiğiniz zaman, hani çok yakın neden diyorum? Tam tabanı yakalamak veya tam zirveyi yakalamak çok zor. Yani ben yakalayabiliyorum diyen çıkar mı bilmiyorum. Ben yakalayamıyorum daha. Yakaladığım da oluyor. Ama genelde e, zirveye yakın yerlerden e, sattığım oluyor. Alırken de düşüşlerde böyle bayağı bir düşmüş, kıyıya köşeye gitmiş, unutulmuş. Mesela oradan onu takip edince mesela onun ya bu bundan sonra hareketlenir deyip bir yükseliş trendi yakaladıktan sonra aldıklarım da zirvede e, tabanın biraz üst, yani taban dedim dibin biraz üstünden e, aldığım zamanlar oldu. Şimdi e, bu kabiliyeti çok e, e, kazanabildiyseniz eğer, işte Haziran'dan bu yana biliyorsunuz bizim borsamız gel git on bin üzerine gitti geldi gitti geldi gitti geldi. E, şu an on binin altında ama iki gündür yine de e, hisselerde bir yükseliş trendi olduğu için tabii ki uzun zamandan beri gelen düşüşü e, karşılayabilmiş değil ama bir ümit ışığı şu an bence var. Çünkü iki gündür e, takip ettiğimiz yükseliş trendi bütün hisselere yayıldı. Umarım bu yarın da devam eder. Ee, yarın da bu şekilde olursa önümüzdeki hafta işimiz biraz kolay olur. Ama e, işte Ramazan'ın e, verdiği rehavetle biraz böyle bir yataylık falan da olabilir önümüzdeki hafta. Çünkü onun da sebebi şu. <laughs> Genelde e, bizim Türk yatırımcı E, ya bıyıklı abiler, emekli bıyıklı abiler, e, bunlar <laughs> genelde e, gündüz saatlerinde zannedersem oruç tutup uyuyorlar. <laughs> Ya ben öyle olduğunu tahmin ediyorum yani. Yani ben kendimden çıkartıyorum. Pek borsaya bakmıyorlar. İşte açlık falan, e, susuzluk e, şey yaptığı için. E, öyle bir durum olmazsa önümüzdeki hafta bence bizleri iyi bir hafta bekliyor. E, arkadaşlar iyi bir borsacı olabilmek için e, onu da bir kısaca özetleyeyim. Yani iyi bir borsacı olabilmek için düşüş trendlerini, düşüş trendlerinde zarardan kendinizi koruyabilmeniz gerekiyor. Şimdi bunun da ana e, bilmeniz gereken birkaç madde var bununla ilgili. Birincisi, borsa haricinde para piyasasında işlem gören bütün enstrümanlara hakim olmanız gerekiyor. Yani fonlar, para piyasası fonları, gümüş, altın, e, vadeli, gecelik repo, borsa, işte ne bileyim gibi hepsine hakim olmanız gerekiyor ki borsanın düşüşlerinde e, uzaklaştığınızda paranızı koyabileceğiniz bir güvenli liman olsun. Şimdi o para boşta kaldığı zaman illaki boşta tutmazsınız onu. Onu bir yere koymanız lazım. Ya ben de öyle oluyor mesela. Ben Haziran'dan bu yana e, e, elimdeki mevcut miktarın yüzde seksen doksanını para piyasası fonlarında tutuyordum. Şu an biraz para piyasası fonlarını azalttım. Borsayı biraz daha arttırdım. Ama para piyasası fonlarındaki e, e, fonlarının tamamını satmadım. Çünkü benim elimdeki para piyasası fonlar vergisiz para piyasası fonu. Yani yüzde on beş vergiye dahil değil. Bir kısmı sıfır vergi, bir kısmı beş vergi, bir kısmı yedi buçuk vergi. Yani onun ayrımını ben tam bilmiyorum. Ama yüzde on beş e, vergi e, stopaj veya her ne diyorsanız durumunda para piyasası fonları şu an için kısa vadede elinize alıp hani para boşta kalmasın diye tutulabilir. Ama uzun vadede enflasyonun altında kalır. Eskisi gibi değil. Eskiden kalmıyordu. Yıllık yüzde altmış ikilerde falan bir getirisi oluyordu. altmış gibi bir getirisi oldu diyelim. Hadi hepsi altmış iki getirmiyordu. O da e, işte bin liranız bir milyonunuz bir milyon altı yüz oluyordu. Sonraki bir yılda da bir milyon altı yüzünüz iki milyon kusur oluyordu falan. Güzel bir getiriydi aslında. Hani bir günlük, iki günlük, bir aylık değil ama bir yıl, iki yıl, üç yıl falan düşündüğümüzde iyi bir getiri sağlıyordu. Ama şu mevcut e, stopaj oranından sonra, yani yüzde on beşlik vergi diliminden sonra bir de onların getirilerini düşürdüler. Önceden yıllık aylık getirisi dört nokta birlere gelirken şu an aylık getirisi üçlere falan düştü. E bir de bunun içinden yüzde on beş vergi kestiklerinde hemen hemen vadeli mevduat ayarında düşüyor zannedersem. Yani uzun vadede sizi şu anki görünür durumda e, enflasyona karşı maalesef korumaz. Önceden koruyordu. Benim elimde var ama niye var? Çünkü vergi diliminde değil şu an. Ama ihtiyaç olduğunda eğer borsa biraz daha ümit verirse, işte birkaç gün on binin üzeri bir kapanış yaparsa güvendiğim hisselere e, paramın e, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen gibi bir e, kısmını girebilirim. Zaten daha önceki videolarımda hisse seçimi konusunda size çok güzel tüyolar vermiştim aslında. İsterseniz ben onları kısaca bir tekrar edeyim. Siz eski videoları izlemek zorunda kalmayın ama izleyin çünkü benim de dakikam saatim de olsun. Şimdi arkadaşlar şunu yapıyoruz. Özellikle serbest fonları bak bakıyoruz. Serbest fonlarda e, aylık, üç aylık getirisi en yüksek olan fonları seçiyoruz. E, borsa fonlarını seçiyoruz. Hani aylıkta şu an Eurobond fonları falan üste çıkabilir. Borsa fonlarını seçiyoruz. Serbest fon olacak yalnız. Bunun içine girip içindeki hisseleri ne olduğuna bakıyoruz. Yani bu, bu fonlar elinde en çok hangi hisseyi tutuyor? Yani büyük dilim, pastanın en büyük dilimine bakıyoruz. O küçük küçüklere değil, en büyük dilimine bakıyoruz. Oradan çıkardığımız üç beş tane hisseyi kişisel olarak inceliyoruz. Ona göre tercih yapıyoruz. Yani bu en doğru tercih oluyor. Ama şöyle bir şey, bu serbest fonların işte bir yılda e, işte yüzde kırk düşmüş, üç ayda yüzde otuz düşmüş, son bir ayda yüzde on beş düşmüş. Onlara bakmıyoruz arkadaşlar. Düşenle işimiz yok. Para kazanmanın e, asıl şeyi budur yani. Parametrelerden bir tanesi budur. Bir şey düşüyorsa uğraşmayın arkadaşlar onunla. Yani ona tutulduysanız da düşüş devam ediyorsa az bir zararda çıkın. Yani o düşen bir şeyden e, siz diyelim ki yüz bin liralık aldınız. yüz bin liranız düştü doksan beşe. Yani o doksan beşin altmışa düşmesini beklemeye gerek yok yani. Hani o çıkın, orada çıkın yani. Yani otuz bin kırk bin zarar etmektense bin lira iki bin lira zararla çıkın yani. Sorun değil. Ya kol kes yapın. Ben çok yaptım. Hiç de pişman olmadım. Sonra öbür taraftan iki üç günde e, o zararı çıkarttık. O nereye gidiyorsa gitsin. Ya cehenneme kadar yolu var, affedersiniz yani. Ben çıkmışım onun içinden. Bu şekilde hisse seçebiliriz. E, gene on beş on altı dakikalık bir video oldu. Ama bir sürü tüyo <laughs> verdiğimin farkındayım. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz bir sürü borsa kanalı şu var bu var. İşte YouTube kanalı var. İşte bir sürü sosyal medya üzerinden. Ama hiçbirisi bu şekilde Bu bilgileri size vermez. Genelde bir eğri gösterirler. İşte bayrak filama, çanak, kulp. İşte burayı kırarsa buraya gider. Bilançosu şu, şuyu bu, buyu bu. Bunları anlatırlar. Ama bunların hiçbirisi eğer sağlam bir düşüş trendi varsa hiçbirisi maalesef işe yaramıyor. Ama bu dediklerime dikkat ederseniz yani yani şöyle e, borsanın veya para piyasasının e, böyle kalbini okumak lazım. Okumayı bilmek lazım. Yani bir hisseyi takip ettiğinizde o hissenin içindeki büyük yatırımcının e, onun e, hareketlerini kestirme, yani onun ciğerini okumak lazım. Yani anlatabildim mi? Yani siz aslında mesela bir hisseyi takip ediyorsunuz diyelim ki. Hissenin adı e, mesela Aselsan olsun misal. Aslında siz Aselsan'ın hareketlerini kestirmeye çalışırken Aselsan burada bir isim. Siz sadece onun içindeki büyük yatırımcının hareketlerini kestirmeye çalışıyorsunuz. Ona göre hareket etmeye çalışıyorsunuz. Aselsan'ın büyük yatırımcısı kim? Citibank. Bunu herkes biliyor. Hani o Citibank'ın içinde de şahıs olarak kim? Onu bilemeyiz. Yani o Citibank'ın içinde kimin hesabı, onu aldıran kim? Onu ben biliyorum diyen varsa e, bilmiyordur yani. Hani onu kimse bilemez. Yani onu bilmenin yöntemi yok. Zaten bunlar gizli kişisel bilgi. Hiçbir kurum kuruluşta bunları açıklamaz. Yani e, biz sadece o hisseyi takip edeceğiz. O hissenin içindeki büyük yatırımcının nerede neler yapabileceğini kestirmeye çalışacağız. Bunu çözdüğümüzde, bunu çözmeyi başardığımızda siz bilirsiniz ki endeks geri geri gitmeye başladığında bile o büyük yatırımcı o hissenin içine para pompalamaya devam edecek. Yani o hisse artı beş artı altılar ki çok görüyoruz değil mi bunu? O niye öyle oluyor? Çünkü onun tahta yapıcısı e, borsa geri gitse bile kardeşim ben de para bol, siz ne yapıyorsanız yapın, ben hisseme sahip çıkıyorum, almaya da devam ediyorum deyip para pompalamaya devam eder. Siz de eğer o hisseleri yakalayabilirseniz düşüş zamanlarında bile böyle ufak tefek karlar edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben yakaladım mı? Ben evet yakaladım. Ben mesela çoğu düşüş zamanlarında bile, ha bu fonlar için de geçerli. Yani serbest fonların, büyük serbest fonların içindeki E, ana yatırım yaptığı hisseler de borsanın çok düşüşlerinde çok fazla düşmüyor arkadaşlar. Çünkü o fon e, kendini ispatlamış fon, devamlı müşteri geliyor. O fonu alanlar devamlı o fondan almak için yatırım yapıyorlar, para yatırıyorlar ve o fon o hisseyi almaya devam ettiği için o hisse borsa e, bayağı bir gerilese bile çok fazla gerilemiyor. Ya yatay kalıyor ya da bors, e, borsayla pozitif ayrışıyor. Yani borsa negatifken o pozitife gidiyor. Çünkü yatırımcılar hisselere güvenemedikleri zaman ya bu fonun getirisi iyi, bari biz bunu alalım, bu adamlara güvenelim diyorlar. O da mesela diyelim ki A B C hissesi neyse gelen bütün parayı o hisseyi aldığı için e zaten hissenin o hissenin de e, hisse sayısı belli. Adam milyon milyon e, o hisseden almaya devam ediyor. O hisse tabii borsa kötü bile olsa bir de onlar böyle e, ceza alacak türde, hani böyle tedbir konacak türde hisselere genelde girmezler. Onların içindeki hisselere genelde böyle e, öbür işte BIST yüz dışı hisseler gibi üç beş tavan gidip tedbir konmaz. Yani onlar onlara konmuyor. Yani ben hiç görmedim şimdiye kadar. E, bu şekilde bilgilendirme <laughs> yapmış olayım size. Kanalımı çok uzatmak istemiyorum. Videoları biliyorum düzenli atamıyorum. Aklımda çok fazla konu var. Ne bileyim aslında size Ponzi nedir, saadet zinciri nedir, ee, işte sigorta, kasko bunlar nasıl çalışır, işte hayat sigortasından B E S'ten en iyi nasıl faydalanırız gibi bir sürü güncel içerik aklımda var. Ee, kişisel e, şeylerimden dolayı gelgitlerim, e, seyahatlerim falan çok olduğu için çekemedim. Bunları teker teker çekeceğim. Çok güzel içerikler olacak. Bunları niye size anlatacağım? Çünkü bunları anladığınızda, yani bir Ponzi'yi anladığınızda veya bir saadet zinciri <laughs> anladığınızda piyasadaki çoğu şeyi anlarsınız. Çünkü saadet zinciri bunun gayri resmi adı, Ponzi de gayri resmi adı. Ama bu sisteme, buna benzer sistemler e, çoğu yerde kullanılıyor. Aslında yani borsada e, bir el verme oyunu gibi düşünün. E, siz eli karşıya verirken bir üstünü koyup veriyorsanız, o da bir üstünü koyup veriyorsa yükselerek gider. E, veya tersi bir altı, bir altı, bir altı veriyorsanız e, düşerek gider. Yani aslında sistemin iş, işleyişi, yani her şeyde bir zincir var. <laughs> O saadet zinciri olayı var ya, oradaki zincir olayı, oradaki zincirde kastedilen olay aslında çoğu enstrümanın, yatırım enstrümanının içinde zaten var. Ama legal yoldan var. Yani para kazanmanın biliyorsunuz legal yolları var, illegal yolları var. Ee, bazen e, para legal yoldan geliyordur da legal yoldan gelen parayı siz illegal yoldan kazanırsınız veya illegal yoldan gelen parayı legale çevirirsiniz.
Gibi, yani bu da ayrı bir konu. Bunu da bir gün anlatmak isterim ama e, çok uzun bir konu. E, yani böyle bir kırk <laughs> dakikalık falan bir video olur. Ama bunu anlarsanız da e, işte o zaman piyasa okuma nedir? Neden hisseler düşüyor? Bu büyük yatırımcılar ne yapıyor? Neden bu hisseleri bu kadar düşürüyorlar? Neden ya herkes para piyasası fonuna girdi de bu hisseler başıboş kaldı gibi sorulara aklınızdan cevap bulabilirsiniz. İşte o cevabı bulmaya başladığınızda da işte o YouTube'daki bir sürü işte bak çanak böyle, çömlek böyle, filama böyle oldu, şu oldu, bu oldu gibi e, şeyleri gene dinlersiniz ama onlar aklınızın bir köşesinde yer eder. Ben videoyu çok fazla uzatmayayım. Kanalımda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkese şimdiden Ramazan ayının hayırlı olmasını, jeopolitik risksiz bir Ramazan ayı geçirmeyi, geçirmemizi dilerim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de videoları biliyorum vakit kısa. Yani herkes üç beş dakika izliyor, biraz sardırarak izliyor ama biraz uzun izlerseniz çok iyi olur. Çünkü YouTube'da da dakikanın belli bir dakikanın üzerine çıkmak gerekiyor ki YouTube ondan sonra önermeye başlıyor. Video çok kısa izlendiğinde bu video beğenilmiyor deyip videoyu altlara düşürüyor, önermiyor. Umarım faydalı şeyler size aktarabilmişimdir. Herkese iyi akşamlar dilerim. Bol kazançlı günler dilerim. İyi akşamlar.